Olursun. Tesadüfen oldu diyor, tabiat yarattı diyor, doğa yarattı, doğa, doğa, doğa. Allah seni boğacak, kahredecek bu şekilde. Allah'a inansaydı nesil zarar mı ederdiniz? Osmanlı İslam Devleti'ndeki nesiller Allah'a inanıyordu. Zarar mı ettiniz? Üç kıtayı hükmettik biz, üç kıtayı fethettik biz. İstanbul'u fetheden nesiller Allah ve Resulüne iman eden nesillerdi. Zarar mı ediyorlardı? Katiyen zarar etmemişlerdi. Onun için gökyüzüne hükmeden kanunlar Allah'ın kanunlarıdır. Yeryüzüne hükmeden kanunlar Allah'ın kanunlarıdır. Her şey, kardeşim niye dikkatle yeryüzüne bakmıyorsun? Edison elektriği icat etti diye o herife Allah gibi tapınıyorsun da yeryüzünde harikalar, sistemler var. Bunu niye düşünmüyorsun? Hepinizin dikkatini çekmiştir. Yeryüzünde böyle çayırların, çimenlerin arasında bir böcek var. Böcek, böcek. Ne böceği bu? Ateş böceği. Gece karanlığında o yemyeşil otların arasında pırıl pırıl stop lambası gibi ışık saçan bir böcek var. Buna ateş böceği diyoruz. Bu hayvan öyle bir harika sistemle yaratılmış, yere atılmış ki, bugün hiçbir elektrodinamik sistemi, hiçbir elektrotekniker, hiçbir fen, hiçbir fizik adamı bunu anlayamıyorlar. Yahu ne iştir bu? Bu ufacık, küçücük ateş böceği topraktan aldığı gıdaları, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor, arka tarafta pırıl pırıl voltajıyla bir ampul gibi elektrik teşkil ediyor. Kimya enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. Bir mikrodinamo, bir elektrodinamo sistemi kurulmuş hayvanın bünyesine, buna mikro, çok küçük bir dinamo, çok küçük bir motor, çok büyük küçük bir mekanizma yerleştirmiş, ağzıyla topladığı kimyasal enerjileri vücudunda o dinamoda, o mekanizmada, o organizmada, o metabolizmada, o plazmada elektriğe çeviriyor ve gece karanlığında kendi lambasını kendisi yapıyor. 30 tane ateş böceğini temiz bir cam kavanozun içine koyun, masanıza yerleştirin, onun ışığında istediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. Elektrik üretiyor. Bu dinamo nedir? Kim koydu oraya? Edison'un yaptığı elektriğin ampulü sıcak ampuldür. Şimdi şunu elimle tutmaya çalışsam yanarım, sıcak.
Cenab-ı Hak o kadar Rahman ve Rahim ki o ateş böceğinin lambasını sıcak elektrik olsaydı yanardı diye onun elektriği soğuk elektrik icat etmiş. Soğuk elektrik. Daha bugün yeryüzünde hiçbir teknisyen, hiçbir fikir adamı, hiçbir teknolog dediğimiz insanlar soğuk elektrik yapmayı vallahi bilmiyorlar. Ateş böceğinin elektriği soğuk elektriktir. Soğuk dinamodur. Pırıl pırıl voltajıyla elektrik yandığı halde o sıcak elektrik değil, soğuk elektriktir. Sıcak olsaydı o hayvan rahatsız olurdu, yanardı diye Rahman ve Rahim olan Allah onu soğuk elektrik icat etti. Niye bunlara bakıp da Allah'ın varlığını anlayamadılar? La ta'tezirul yevm. Bugün mazeret günü değil. Hepiniz cehenneme duracaksınız dedi Cenab-ı Hak bunlara. Niye yeryüzünü anlayamadınız?